E O, altmış yedi yaşında olmasına rağmen oyun oynamayı çok seven bir yaşlıydı ve Roblox'ta tanıyanları vardı. Bir gün tarlada çalışırken, yanlışlıkla büyük bir iş makinesiyle bir arkadaşını ezdi. Arkadaşı orada hayatını kaybetti. Polisler E O'yu sorguya çektiğinde, bunun bir kaza olduğunu anlayıp sadece bir yıl hapis cezası verdiler. Ama E O, bu kazadan sonra garip bir his hissetmeye başladı. İnsan öldürmek ona, garip bir şekilde zevkli gelmeye başlamıştı. E O artık bir katil olmuştu. İnsanları öldürmeye başladı. Hatta öyle ki, onun yanına ziyarete gelen torunlarını bile öldürdü. Gizlice top oynayan çocukları ve dışarıda yürüyen insanları yakalayıp, iş makineleriyle öldürüyordu. Bu ona huzur veriyordu. Bir gün, başka birini kaçırmaya çalıştı ama kaçırdığı kişi oldukça güçlüydü. E O hata yapmıştı onu kaçırmaya çalışarak. Adam E O'yla çok büyük bir kavga ettikten sonra, E O'yu dövüp oradan kaçmıştı. E O ise kavgadan sonra hem yaşlı olmasından dolayı hem de adamın sert yumruklarını yedikten sonra orada vefat etti.